Arkadaşlar, bugün sizlerle Kulunati izleyeceğim. Enes Batur'da bulmuştum. Şimdi açacağım. Evde sakın yemeyin diyor. Hamurdan bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar. Galiba hamburger yapacak. Bu köftesi olacak. Köftesini koyuyor pişirmeden. Marul mu yapıyor arkadaşlar? Marul yapıyor galiba. Evet, marula dönüştürdü. Sarıdan ne yapıyor bakalım. Peynir yapıyor. Domates yapıyor galiba. Ben söylemeyeyim sonra. İzlemek istemezsiniz. Domates yaptı, onu böldü. Bu ekmek galiba.
Tarafa bakar mısın?
Merhaba.
Miranda, ben Bobby.
Biliyorum.
Ve hazır. Şimdi göm onu, göm. Göm.
Fırtına konusu mu? Hayır.
Evet, gömmeden önce bir şeyler yapıyor.
Bence suç ineklerdi.
Arkadaşlar. Bu neymiş?
Çatı mı?
Akıyordu ya, tamir ettirdin mi?
Barbie, bırak çatı tamirini, kanal tedavi bile yaptıramıyorum.
O lanet yeri satıp yüksekte bir yere taşınman lazım.
Söylemiştim.
Adama şey yaptı.
O öldüğünden
Adama da bir tane verseydi keşke.
O kadar haklıyım.
Göm.
Tehlikeli orası.
Şey Bobby, kapatman gerek. Sonra ararım seni.
Hiç aramıyorsun ki.
Domates sosu mu bilmiyorum.
Çocuklarla meşgul. Seni seviyorum. Merhaba kızlar.
Abone olmayı unutmayın.
Berbattı.
Besi canım, ne oldu?
Çocuğun birine atım var demiş. Onlar da ona yalancı demişler ki öyle. Ben at istiyorum dedim aslında.
Ne zamandır?
Hep istediğim şey bu. Kara rüzgarı seyrettirme demiştim sana.
Dondurma yaptı. Evet, onu da hayvanına verecek.
Öğle yemeğini yememişsin.
Artık kimse yemek götürmüyor.
Adama başka bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.